Her yönüyle sıra dışı Ford Tourneo Courier. Yeni model değil, rol model.
Metro Enerji Salonu'ndan herkese iyi akşamlar dileyelim. Fenerbahçe Opet Kadın Voley Basketbol takımımız <laughs> voleybolda hep böyle oluyor. Karıştıracağımız belliydi. Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol takımımız birazdan derbi mücadelesine çıkacak. Biz de her maç öncesi olduğu gibi Fenerbahçe Televizyon olarak size takımlarımızdan son detayları paylaşacağız. Ee, bir derbiden diğer bir derbiye geldik. Yanımda Gökhan Deniz var. Fenerbahçe Opet Kadın Basketbol takımımızın medya sorumlusu. Son detayları kendisinden alacağız. Gökhan, öncelikle hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Biz de hoş geldik. Ee, şimdi genel bir yorum alayım Gökhan senden. Moral motivasyonumuz çok yerinde. Her şey mükemmel gidiyor. Bir genel bir yorum alayım, sonra detaylara inelim.
Öncelikle derbi günü. Derbi günü, günleri her zaman bizim için özeldir. Bugün senin de söylediğin gibi kadın, kadın futbol takımımız önce harika bir galibiyet elde etti. Bugün de biz parkedeyiz. Birazdan maçın başlamasına dakikalar kaldı. Takımımız hazır. E, takımımız geçtiğimiz hafta bildiğiniz üzere Euroleague'e bir başlangıç yaptı. Harika bir başlangıç yaptılar. Fransa'da Villeneuve karşısında. Geçtiğimiz sezon Euroleague finalinde karşı karşıya gelmiştik e, Fransız takımıyla. E, çok harika bir maçtı aslında. Farklı da kazandık. Harika bir başlangıç yapmış olduk Euroleague'e. Ondan hemen önce FIBA Süper Kupası'nı üst üste ikinci kez yine Türkiye'ye getirme e, başarısı gösterdi bu takım. Yine çok özel bir maçtı o da. E, ondan öncesinde BOTAŞ'la lige başlamıştık. Metro Enerji Salonu'nda yine. E, takımımız hazır, her şey hazır. Taraftarlarımız bugün tribünü dolduruyorlar. Bugün sold out bir maça çıkıyoruz. E, sold out maça çıkma, tribünlerin tıklım tıklım olması oyuncularımızı çok fazla motive, motive ediyor. Sold out paylaşımını yaptığımız andan itibaren oyuncularımız bu maça daha farklı bir heyecanla hazırlanmaya, bu maçı beklemeye başladılar. Umuyorum ki çok güzel bir maç izleyeceğiz bugün.
Kesinlikle derbi maçları. Bu arada bir anons var galiba. Kim varmış misafirlerde? Bir sessizlik olsun, hemen Gökhan'a sorumu soracağım. Duyuyorsunuz kalabalığı, taraftarları.
Biz de Gökhan'la devam edelim bu arada tezahüratları dinledikten sonra. E, hala bağırıyorlar. Neyse biz devam edelim. Evet Gökhan, e, sen de söyledin, müthiş bir başlangıç yaptık.
Evet.
E, yine back to back yaptık. Süper Kupayı getirdik. Euroleague'e çok güzel başladık. E, derbi günleri zaten e, hem camiamız için hem branş fark etmeksizin her sporcumuz için bayram havasında geçiyor.
Kesinlikle.
Bugün de parkede dop dolu salona oynayacak kızlarımız. E, şimdi ben biraz e, yeni oyuncularımızı sana sormak istiyorum. Çünkü ilk defa böyle bir derbiye çıkıyorlar. Bu sene transfer olan oyuncularımızın e, bu kalabalığı gördükten sonraki duygusunu merak ediyorum.
Ee, en başında da söylediğim bir şey vardı. Biz e, maç maç ilerleyen bir takımız. Baş antrenörümüz e, Valeri Garnier'in de e, planı bu şekilde. Dolayısıyla Galatasaray maçı hazırlıklarımız bizim Villeneuve, dönü- Villeneuve dönüşü başladı. Ee, ama e, geldikleri günden beri hem oyuncularımızla idman dışında maç öncesi maç sonrası yaptığımız konuşmalarda zaten yeni katılan oyuncularımızın da biz Fenerbahçe taraftarının büyüklüğünü, e, derbi atmosferlerini çok iyi bildiklerini gördük. E, buraya gelmeden önce zaten hepsi Fenerbahçe'nin maçlarını hem Euroleague'de hem ligde takip ettiklerini söylediler. E, öncelikle e, BOTAŞ maçında, daha sonra Süper Kupa'da, Villeneuve'de deplasmanda e, tribünde çok sayıda taraftarımız vardı. Dolayısıyla e, bize söyledikleri şey şu oldu: biz Fenerbahçe taraftarının büyüklüğünü zaten biliyorduk. Ama onları canlı görmek, canlı izlemek, onların karşısında oynamak e, muhteşem bir his olduğunu söyledi hepsi. Dolayısıyla evet, bugün burada şu anda çok konsantre bir şekilde ısınıyorlar. Maçın da başlamasına çok az bir süre kaldı ama maç başlarken o taraftarlarımızın e, tezahüratlarıyla, e, onlara verdikleri destekle umuyorum ki bu desteği bir kez daha e, şahit olmuş olacaklar.
Kesinlikle öyle. E, moral motivasyon yerinde, e, salon inanılmaz güzel. Biraz e, saha yani içine girelim istiyorum. Biraz maç içine girelim, öyle konuşalım istiyorum. E, zaten Emma e, derbileri çok sever. E, kulakları çınlasın. Kayla McBride arıyor derbide gözler. O derbileri, Galatasaray, Galatasaray derbilerini çok severdi. E, zaten Olcay, Tilbe, Sevgi bizim kızlar e, derbi atmosferini çok yakinen takip ama sen bugün nasıl bir karşılaşma bekliyorsun? Yine kağıt üstünde favori biziz ama e, Galatasaray ve Fenerbahçe kadın basket karşılaşması sence bugün nasıl geçecek?
Öncelikle tekrar söylemekte fayda var. Çok özel bir takımımız var. Ee, çok özel yeteneklerden kurulu bir takımımız var. Çok özel bir teknik eğitimimiz var. Ee, bu maça çok iyi hazırlandık. Ee, yaptığımız idmanlarla zaten oynadığımız maçlar da çok özel maçlardı. Ee, her bir maçımız bir sonraki maçın e, antrenmanın niteliğinde. Senin de söylediğin gibi öncelikle yerli oyuncularımız, daha sonra da geçen sezondan devam eden yabancı oyuncularımız Yeni gelen oyuncularımızı bu derbinin atmosferi e, konusunda e, bilgilendirdiler. Onlara bu maçı anlattılar. Bu maçın camiamız için öneminden bahsettiler. Dolayısıyla e, yaptığımız idmanlarla ve e, bilgi paylaşımlarıyla takımımız bu maça hazır. E, Süper Kupa maçından sonra da söylemiştik. Avrupa'nın kraliçeleri oldu.
Evet.
Bu takım artık bizim gözümüzde e, çok özel oyunculardan kurulu. Umuyorum ki bu maçı da yine e, daha önceki maçlarda gibi e, an ve an yaşayarak, e, sonuna kadar mücadele ederek, kazanarak ayrılacağız bugün salondan.
Şöyle Avrupa'nın kraliçeleri demişken kameraman arkadaşım Faruk'a da dönelim. Ee, o da bize göstersin. Ee, Fenerbahçe Opet olarak ve e, yeni kupalarımızda yenilenen bir pankartımızı görüyorum Metro Enerji'de. FIBA Süper Kupa çarpı iki, Euroleague Women Championship çarpı iki ve e, Türkiye şampiyonluğunda da çarpı on sekiz. Yani inanılmaz Gökhan, böyle bir e, Türk kadın basketbolunu domine eden herhangi bir takım yok yani.
Türk, Türk basketbolunun, Türk sporunun lokomotifi sözünün bir kez daha ne kadar doğru, ne kadar yerinde olduğunu görmüş oluyoruz. E, bu takım bize iki sezondur e, tarihi sezonlar yaşatıyorlar. Adeta bir peri masalı yaşatıyorlar. Hem bizlere, onlarla çalışan bizlere, hem taraftarlarımıza, hem camiamıza. E, dolayısıyla umuyorum ki ben bu daha devamı da olan bir hikaye. Bu sezonda o kalan e, devamını izleyeceğiz bu hikayenin. Umuyorum her şey istediğimiz gibi yine galibiyetlerle, yine zaferlerle dolu bir sezon geçiririz.
Kesinlikle öyle. Ee, kızlarımız da artık ısınıyor. Maça da yaklaşık böyle sekiz dakika gibi bir süre kaldı.
Evet.
Bizim de yavaş yavaş programının sonuna geliyoruz. Biraz e, şöyle geçelim mi Gökhan kameranın önüne? Bize yavaş yavaş programımızı kapatacağız. Ee, koçumuzla sen çok vakit geçiriyorsun. Koçumuz tarafını da dinlemek istiyorum. Sayın e, koçumuz Valeri Garnier. O bu maç özelinde o çünkü gerçekten e, rakip ayırt etmeksizin her maça derbi ve e, son maçmış gibi, şampiyonluk maçıymış gibi hazırlanıyor. E, Valeri Garnier'ın da hislerini, duygularını senden dinlemek istiyorum.
Hocamızın ilk günden gel, geldiği ilk günden beri söylediği bir şey vardı. Eğer Fenerbahçe'de çalışıyorsanız e, her maça kazanmak için çıkmalısınız demişti. E, kendisi de takımıyla, teknik ekibiyle birlikte her maça özel olarak hazırlanıyor. E, hocamızın en büyük isteklerinden biri bu maç öncesi e, salonu, tribünleri tıklım tıklım görmekti. E, sold out olduğunu ilk paylaştığımız andan itibaren e, çok mutlu, çok heyecanlı. E, çünkü bu takım gerçekten bu atmosferi hak ediyor. Taraftarlarımıza bir kez daha ben bütün takım nezdinde, hocamızın nezdinde çok teşekkür etmek istiyorum. Bu takım çok büyük bir desteği hak ediyor. Umuyorum bütün sezon böyle bu atmosferde tıklım tıklım salonlarda maç oynarız.
Umarım biz de yavaş yavaş programımızı kapatalım.
Taraftarlarımıza, buradan bizi izleyenlere tekrar hatırlatalım. E, Fenerbahçe Televizyonu'ndan ayrılmayın çünkü umarız bu maç sonunda galibiyet röportajlarıyla burada olacağız. Artık kızlarımızı da bizim buradan çekilmemiz lazım. Son eklemek istediğim bir şey varsa Gökhan.
FIBA Süper Cup ve Euroleague maçının ardından Galatasaray galibiyetiyle, derbi galibiyetiyle de e, yine yolumuza zaferlerle devam edeceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi maç sonu galibiyet röportajlarıyla burada olmak dileğiyle diyelim. Hoşçakalın.